Veli Bey bir dakika. Sayın Ağababa bir dakika kardeşim. Veli Baba. Veli Ağababa. Bir dakika. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapmayın. Ayıptır ya. Devam et, devam et ya. Devam etsin ya. Boş ver.
Burası da gençlik kampı. Nerede? Hakkari'de, Hakkari'de.
Veli Bey bir dakika, bir dakika. Ya Veli Bey. Ya bir dakika kardeşim ya. Heyecanınıza hakim olun lütfen. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Sayın Bakan, daha anlaşılabilir olması için biraz daha yavaş bir şekilde ifade edersin. Bazı milletvekilleri salonu terk ettiler. Dolayısıyla daha sakin, daha huzurlu bir şekilde ifade ederseniz sevinirim. Tamam. Devam et, devam et. Sayın Bakan devam edin ya. Sayın Osman Aşkın Bak, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın iki bin yirmi beş yılı bütçesini sunmak ve iki bin yirmi üç yılı kesin hesabını görüşmek üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Bu vesileyle Sayın Başkan şahsınızı ve Gazi Meclisimizin tüm üyelerini saygıyla selamlıyorum. Gençlik ve spor gibi iki stratejik alanda faaliyet gösteren bakanlığımız, küreselleşen dünyada gençlerimizin bugününün ve yarınının en güçlü aktörleri olabilmesi için ihtiyaç duydukları her alanda onların yanlarında olmaya kararlıdır. Bu kapsamda yenilikçi projelerle gençlerimizin potansiyellerini açığa çıkarmayı, dijital çağrı fırsatlarını en iyi şekilde değerlendirmelerini sağlamayı ve onları Türkiye yüzyılında hem yerel hem de küresel ölçekte liderlik edebilecek konuma taşımayı hedefliyoruz. Aynı zamanda sporu toplumun her kesiminde yaygınlaştırarak yaşam kültürü haline getirmek ve her bireyin bu alanda kendi potansiyelini keşfetmesini sağlamak amacıyla da yoğun çalışıyoruz. Bakanlık olarak gençlik merkezlerimiz, gençlik kamplarımız, gençlik faaliyetlerimiz, sportif çalışmalarımız, yurt ve burs hizmetlerimizle aziz milletimize, gençlerimize ve Türk sporuna değer katmaya, güzel ülkemizi her alanda daha ileriye taşımaya kararlılıkla devam ediyoruz. Şimdi sizleri bu başlıklarla devam eden ve geliştirilmesi planlanan çalışmalarımız hakkında kısaca bilgilendirmeye çalışacağım.
Türkiye genç ve dinamik nüfus yapısıyla yalnızca bölgesinde değil, dünya sahnesinde de dikkat çeken bir ülke konumundadır. Bu güçlü demokratik yapı Türkiye'nin geleceği için benzersiz bir avantaj sunarken gençlerimiz doğru yönlendirilmesi ve desteklenmesi halinde ülkemizin ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmasında lokomotif bir rol oynayacağını göstermektedir. Her bir gencimiz bu ülkenin yarınlarını inşa edecek birer güç kaynağıdır ve bakanlık olarak bu potansiyeli harekete geçirmek için en büyük sorumluluğumuzdur. İşte sayısı beş yüz yirmi ikiyi bulan gençlik merkezlerimiz ile tam olarak bu sorumlulukla gençlerimize hizmet veriyoruz. Resim göstereceğim. İşte bu gençlik merkezini kim yaptı? AK Parti yaptı. Ayrıca gençlerimizin bakanlık hizmetlerinden daha kolay yararlanması için lise, üniversite ve yurtlarda şu ana kadar üç yüz altmış dokuz genç ofis kurduk. Yenilerini açmaya devam ediyoruz. Özellikle üniversitelere kurduğumuz genç ofisleri de mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. Bakanlığımızın faaliyetlerine erişilebilirliğin artmasını genç ofisler aracılığıyla sağlıyoruz. Ayrıca gençlerin sportif faaliyetlere erişmesini kolaylaştırmak amacıyla spor dostu kampüs çalışmamıza hız kazandırdık. Kampüslere modern ve donanımlı spor alanları oluşturuyoruz. Gençlerin olduğu her yerde biz varız. AK Parti var, Cumhur İttifakı var. Önümüzdeki üç yıllık süreçte bir milyon gencimizi kamplarımızda ağırlayacağız. Bir zamanlar terörle anılan bölgeleri yatırım ve hizmetlerimizle cazibe merkezlerine dönüştürmeye devam ediyoruz. Ne mutlu ki o dağlarda şimdi gençler kayak yapıyor, tenis oynuyor, birlik beraberlik içinde vakit geçiriyor. İşte burası da gençlik kampı. Nerede? Hakkari'de, Hakkari'de. Yine eğitimcilik, liderlik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sayın Bakan bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Değerli milletvekilleri, bir dakika sayın milletvekilim, bir dakika, bir dakika ya, bir dakika sayın milletvekilleri. Şimdi Sayın Bakan faaliyetleri anlatıyor. Sayın Bakan, bazı milletvekillerinden bir dakika, bir dakika, bir dakika. Veli Bey bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Bir dakika ya sayın milletvekilleri. Bir dakika. Bir dinler misiniz? Veli Bey bir dakika. Sayın Ağababa bir dakika kardeşim. Sayın Ağababa. Bir dakika. Ya değerli milletvekilleri bir dakika susar mısınız? Sayın Ağababa. Ya Veli Bey. Ya bir dakika kardeşim ya heyecanınıza hakim olun lütfen. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerimize hepimiz saygı duyuyoruz. Siz de divanımıza saygı duyun. Sayın Bakan, daha anlaşılabilir olması için biraz daha yavaş bir şekilde ifade edersin. Bazı milletvekilleri salonu terk ettiler. Dolayısıyla daha sakin, daha huzurlu bir şekilde ifade ederseniz sevinirim. Veli Baba, bir dakika, bir dakika. Veli Baba, rica ediyorum Sayın Bakanımızı dinleyelim. Tamam. Veli Baba, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Veli Baba, Veli Baba, bir dakika. Sayın Bakan devam edin, buyurun.
Teknoloji ve inovasyon alanında Deneyap teknoloji atölyeleriyle gençlerimizi destekliyor ve teknoloji hamlesine Türkiye yüzyılına Türkiye'nin gençleriyle en güçlü katkıyı sağlıyoruz. seksen bir ilde yüz dört atölye ile gençlerimize ve çocuklarımıza girişimcilik, liderlik, problem çözme gibi beceriler kazandırıyoruz. Yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde iki bin yirmi bir yılında bu yana yüz altmış altı üniversite
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika Sayın Bakan, bir dakika. Veli Baba, yaptığınız yanlış. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapmayın. Ayıptır ya. Biz ama çok yanlış yapıyorsunuz. Grup başkan vekiliniz orada. Siz oradan bağırıyorsunuz ya. Grup başkan vekilinin arkasından hatibe bağırmak ayıp değil mi? Veli Baba, dikkat edin ya. Lütfen müsaade edin. Buyur devam et Sayın Bakan ya.
Devam et.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak konuştuk ve tüm insanlığa gönüllülük iyi niyet beyanımızı ilan ettik. Bu yılda yine on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı, Malazgirt Zaferi, otuz Ağustos Zafer Bayramı, elli yedinci Alay Vefa Yürüyüşü, Sarıkamış Şehitlerini anma programları gibi milli gün ve haftalarda düzenlediğimiz etkinliklerle gençlerimizi tarihimizin derin manevi atmosferiyle buluşturduk.
Devam et, devam et. Sen konuşmaya devam et. Devam et, devam et Sayın Bakan, devam et ya.
Toplum
Devam et, devam et ya. Devam etsin ya, boş ver. Devam etsin ya, devam etsin. Devam etsin ya, devam et ya konuşmana.
biliyoruz ki spora yapılan her yatırım daha sağlıklı, daha bilinçli ve daha güçlü bir
Sözünü kesmem ya. Kes, kesmem ya.
gelecek inşa etmenin anahtarıdır. Bu yolda tarihi nitelikli işler başladık. Sayın Cumhurbaşkanımızın spora verdiği önem ve destekle son yirmi iki yıldır dünyada örneği bulunmayan bir tesisleşme, tesisleşme devrimi attık. Devam edeyim mi? Son yirmi iki yılda ülkemizin dört bir yanına
Devam et, devam et Sayın Bakan, devam edin ya. Daha iyi ya, devam edin. Devam edin. Devam edin ya, devam edin.
devam et diyor ama ben devam.
Kesmem ya, devam edin.
Hayır, başkan vermiyor. Biz istiyoruz.
Ya devam edin ya.
Siz baş...
Devam et, devam et Sayın Bakan. Devam edin ya, mümkün değil ya. Devam edin.
Bunların içerisinde
Devam edin, devam et, devam et. Kesmem.
atletizm pistleri, futbol, basketbol, voleybol sahaları, tenis kortları, kayak pistleri, buz pistleri, yüzme havuzları,
Devam edin Sayın Bakan. Devam edin. Devam edin vallahi kesmem. Devam edin.
geleneksel spor tesisleri gibi pek çok branşta hizmet veren yapılarımız var.
Hayır, ölürsem devam edin ya. Devam edin ya. Devam edin Sayın Bakan, devam edin.
Ankara'da elli bin seyirci kapasiteli yeni stadyumumuzun yapımı devam ediyor. İşte bu da AK Parti'nin eseri İstanbul Basketbol Gelişim Merkezi. Siz sadece konuşursunuz, AK Parti yapar. Yüzde doksan sekiz.